Merhaba çocuklar. Sizinle çok eğlenceli bir etkinlik yapacağız bugün. Bir tane şeffaf poşet dosya lazım bize. Ya da ağzı kilitli poşetler var. Öyle poşette kullanabilirsiniz. Şeffaf bir şampuan olabilir ya da sıvı deterjan ama renkli de kullanabilirsiniz çocuğun ilgisini çekmek için. Düğmeler, boncuklar ve koli bantı. Yapmanız gereken şey şeffaf poşet dosyayı açıp ya da torbayı açıp içine bir miktar, bir çay bardağı kadar deterjan dökmek. Sonra bunlardan bir miktarda böyle düğmelerden, boncuklardan içine attıktan sonra ağız kısmını sıvı dışarı akmasın diye koli bantıyla kapatmak. Ben bir tane size burada hazırladım. Bakın burada böyle içinde şampuan var ve düğmeler var. Bakın ben bunlarla ne yapıyorum? Önceden hazırladığım bir yüz resmi var burada. Bu erkek, bu da kız çocuk. yirmi üç Nisan için hazırladım bunları. Bunların üzerinde beraber duyu oyunu olarak bunu oynayabilirsiniz. İçine şampuan koyduğumuz poşetimizi yerleştirdim. Şimdi kaydırarak gözlerini, bu ağzı olsun. Bunu da burnu yapıyorum bakın. İşte bir kız çocuğu yaptım. Gördünüz mü? Böyle kaydırarak oynayabilirsiniz. Erkek çocuğu da gösterelim. Bakın. Gözlerini getireyim. İşte böyle. Gördünüz mü? Bu da burnu olsun. Çok eğlenceli. İyi eğlenceler.